Evet, buz gibi Trakya gününden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Artık mevsim kış, havalar buz gibi. Üşüyoruz. Tavuklara bakalım. Bahçeyi kontrol edelim de civcivleri salalım, biraz otursunlar. Yarım saat, bir saat biraz geçsinler. Gel gel. Bugün sizlere buzdolabı önerisi çekeceğim arkadaşlar. Hangi marka buzdolabıdır, hangisi kötüdür? Gördüğünüz buzdolabı Regal. Bu buzdolabını yaklaşık iki sene önce aldık. iki seneyi biraz geçti. Ve buzdolabımız bozuldu arkadaşlar. Elektrik gitti geldi, buzdolabı bozuldu. Buzdolabı bozulunca servisi çağırdık. Elektrik kesintisinden dolayı olduğunu söylediler. Gördüğünüz gibi. Bu buzdolabını Lüleburgaz'dan bir hanımdan aldım. Memur bir hanımdan. İki sene burada oturmadı tabii ki. Buzdolabını almış, sonra tekrar tayini çıkmış yani. Bir ay, bir buçuk ay kullanmış. Biz de gittik bu buzdolabını aldık. Buzdolabının markası Regal. Regal'de Vestel'in bir ürünü. Ben normalde eskiden beri hani evime Vestel'i sokmam yani. Buzdolabı olarak söylüyorum. Vestel'i sokmam yani. Buzdolabında arkadaşlar Arçelik iyisi. İki sene kullandık bunu. İki sene sonra arıza yaptı. Servisi aradık. Servis geldi. İki hafta önce garantisinin bittiğini söyledi ve üç yüz lira masraf çıkardılar. üç yüz lira masraf çıkardılar lan. üç yüz lirayı da verdik, yaptırdık. Ne oldu? iki hafta mı üç hafta mı ne kullanabildik? Yine bozuldu. Ve mecburen buzdolabı almak zorunda kaldık. Şimdi size aldığımız buzdolabını göstereyim. Aldığımız buzdolabı arkadaşlar Arçelik. Mavi ışık teknolojisi olan, meyveleri sebzeleri sözde su, su işte taze tutan bir buzdolabı. Ve çok pahalı. Buzdolabı gerçekten çok pahalı arkadaşlar. En ucuzları iki buçuk üç binlerden başlıyor. Biraz kalite alalım dedik, beş bin lira para verdik yani. Ekonomi çok iyi ama beş bin lira bir buzdolabı, iki tane maaş yani. iki maaştan fazla asgari ücretle çalışan bir iki maaştan fazla verip bir tane buzdolabı, sağlam bir buzdolabı alayım diyorsun. beş bin liraya, beş bin liraya, beş bin birim paraya diyeyim, birim para. Avrupa'da araba alıyorlar arkadaşlar yani. Avrupa'da yeni araba alıyorlar yani. beş bin lira biz yalnız bir buzdolabına bayılıyoruz yani. Çok para. Bu kadar olmaması lazım yani. Bu kadar pahalı olmaması lazım. Arçelik buzdolabında arkadaşlar, yani fakirseniz, garibansanız birinci tercihiniz Arçelik olsun. Arçelik'ten şaşmayın. Çünkü gerçekten bizim eski evde Genelde hep Arçelik kullandık ve Arçelik, size şöyle anlatayım. Bir ara buzdolabını değiştirdik. Arçelik'i aldık, depoya koyduk. Daha sonra o buzdolabı bozuldu. Depoda çürümüş olan Arçelik'i aldık, geri koyduk idare etmek için yani. Kendi bu, bu eve de dediğim gibi şu eve Regal iki senelik buzdolabını bozuldu gittik. on seneden fazla on üç on dört senelik buzdolabını depodan çıkarttım getirdim kullandım yani bu buzdolabını alana kadar. Arçelik buzdolapları kaliteli yani. Bilmiyorum. Benim deneyimlerim böyle. Duyduklarım da böyle. Arçelik buzdolabında kalite. Çok paranız varsa, çok paranız varsa Bosch alın. Bosch çok iyi. Siemens iyi. Ama onların parası da iyi tabii. Çok pahalı yani. Aşırı pahalı. Beko da güzel. Beko da çok pahalı. Beko'da normalde biz Beko alacaktık. Beko da Arçelik'in bir ürünü. Koç grubunun bir ürünü. Beko alacaktık. Beko depoda olmadığını söylediler. Bekleyecektik, bekleyecek bir vaktimiz yoktu. Ondan dolayı Arçelik aldık. Çünkü Arçelik'ten de hiç pişman olmadık yani. Benim birçok tanıdığımın evinde on seneden fazla kullanan var Arçelik'i yani. Daha Vestel'i duymadım hiç ama buzdolabında pek de görmedim. Ama Arçelik'i duydum. Bir de Kırklareli Vize'deyiz biz. Servis ağı olarak Arçelik çok daha yaygın yani. Bu arkadaşın arkasında ızgaralar yok. Yanlarını almışlar. Arada yanlarından ısıtma yapıyor. Bu gelen arkadaş sağ olsun, servisçi arkadaş pek ilgilenmedi bizimle. Bunları tam anlatmadı ama bu ayarda dursun dedi, ellemeyin dedi. Bize tamam dedik yani. Acelesi vardı herhalde. Izgaralar yanında, arada yandan çok ısınma yapıyor yazın özellikle. Yandan çok ısınma yapıyor ama kışın şu anda buz gibi. Sese gelince ses de birazcık yapıyor yani. Çok aşırı sessiz bir buzdolabı değil. Ses de yapıyor birazcık. Geceleri rahat rahat duyabilirsiniz yani mutfağa girdiğinizde. Ama beş bin liralık bir buzdolabı mı? beş bin liralık bir buzdolabı değil. Türkiye şartlarında güzel buzdolabı evet ama yani şu buzdolabının değerinin beş bin lira olmaması lazım yani. Bu buzdolabında mavi ışık teknolojisi var. Elektrik tasarrufu yok. Elektrik tasarrufu hiçbir yerde şeyini göremedim. İşte Cool Plus yeni No Frost sistemi, mavi ışık teknolojisi, kahvaltılık sıfır bölmesi, sıfır derece bölmesi. İşte özel hava kanalları, zart zurt yani uydurma bir şeyler işte. Bir buzdolabı beş bin arkadaş gel. İki tane iki ay, iki aydan daha fazla buzdolabına çalışacağız yani. Türk halkının işi zor arkadaşlar. Videoyu seyrettiğiniz için sağ olun. Kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Sizden para istemiyoruz yani. Alt üstü bir abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah yardımcınız olsun.